Bu videomuzda bir önceki videoda çizmiş olduğumuz tabure ayaklarını ve tabure üstünü tablalarımıza, elimizdeki tablolara yerleştirmenin uygulamasını yapacağız. Önce bıçaklarımızı atayıp, evet, bıçaklarımızı atamak için şuradaki makinedeki önce takım yönü belirleden takım yönlerini belirtelim. Şu üst tablamın şu kısımlarını boşaltma yapacağım. Şu kısmı dışarıdan keseceğim. Burada da bütün çizgilerimi dışarıdan keseceğim. Onun için önce içerideni seçiyorum. Şunu içerisine boşaltacağız. Diğerlerini de dışarıdan seçerek bu işlemimi kapat diyerek bitiriyorum. Şimdi takım seçeceğim. Siz elinizdeki bıçağa göre takım seçebilirsiniz. Ben şuradaki 5 milimetrelik düz bıçağımı seçeceğim. Bu benim B6 dediği olay. Bıçağım benim 6 tane haznemin olduğu kısımda 6. yerde bulunuyor. 5 milimetrelik bıçağım. Aynı zamanda uygulamamızda göstereceğiz makinamızı ne şekilde keseceğini. Evet, 5 numaralı bıçağı seçtim. Boş bir alanda tıkladım. Önce boşaltma diyoruz. Buradan dikey, genel. Hani Alphacam'inizin programımızın yılı hangisi ise ona göre değişiklik gösterecektir bu. Bu AlphaCam 2020 programlı bir AlphaCam. O yüzden ekranı bu şekilde. Diğerlerinde hani bunlar farklı şekillerde de olabiliyor. O yüzden şurası dikey. Genel olarak şuraya dokunmuyoruz. Düzeyler. Evet, bu hepsinde güvenli alan dalış mesafesi, malzeme üstü dalınacak mesafe şeklinde çıkar. Şuraya 15 birim giriyorum. Dalış mesafesine de 15 birim gireceğim. Benim malzeme üstüm sıfır olacak çünkü ben tablamı üst taraftan sıfırlıyorum. Dalınacak mesafe eksi 15 olacak. Çünkü 3 milimetre kısım bırakacağım dışa doğru. Oturduğu zaman kişi hani üstü görmeyecek, şu üstü görmeyecek. O yüzden burayı hatırlarsanız 15 milimetre almıştık. Bir seferde kesin. Benim bıçağım bir seferde kesebiliyor. İşlem verilerine dokunmuyoruz. Takım bilgisi buradan siz makinenizin spindle motorunun devrine göre değişiklik yapabilirsiniz. Ben 16.000 gireceğim. Şuralara hepsi aynı olabilir. 2000 hızla dalış yap diyorum ve 6000 kesim hızına sahip şekilde olsun diyorum. Tamam diyorum. Evet, boşaltılacak kısımları seçiyorum ve sağ tıkladım. Sonra tekrar 5 numaralı bıçağımı seçtim. Bu sefer kaba bitişe geliyorum. Yine aynı şekil. Burası aynen kalıyor. Genel aynen kalıyor. Düzeyler kesim. Burada da 15 mm güvenli alan. Dalış mesafesi 15. Malzeme üstü 0. Şurayı 18.3 yapacağım. Benim parçamın altı ahşap olduğu için hani çok az bir şey geçip alta girecek. Kesim sayısını da 3 diyeceğim. 3 seferde kessin diyeceğim. İşleme verileri bu aynen kalıyor. Giriş çıkış takım bilgisinde yine aynı şekilde dediğim gibi sizin spindle motorunuza göre değişiklik gösterebilir. Sizinki mesela 15.000 ise 16.000 yazamazsınız. Yani 15.000'in altında yazmanız her zaman fayda vardır. Ve ince bıçak kullanıyorsanız yüksek devir, kalın bıçak kullanıyorsanız düşük devirde kullanın. Dalış hızı 2000, kesim hızını da 6000 yapacağım. Ve tamamı tıklıyorum. Şunu seçtim, şunu seçtim, şunu seçtim ve sağ tıkladım. Evet, bunları da atamamızı yaptık. Şimdi bunu şöyle kaydedelim. Çünkü malzememizi atarken onun bir yerde kayıtlı olmasını istiyorum. Ben nereye kaydedeyim? Şöyle masa üstüne kaydedelim. Ona da tabure diyelim. Kaydet dedim. Evet, kaydedildi. Şu an bu benim resmim kayıtlı. Şimdi şunları şöyle şu yöne doğru taşıyacağım. Hepsi diyorum. Taşıdım. Sonra makineye geliyorum. Bakın şuradakini işaretlemeniz gerekiyor. Takım yollarını güncelle diyorum. Çünkü taşıdık. Taşıma yaptık. Şimdi ben malzememi yerleştireceğim tablamı seçeceğim. Yazacağım. Daha sonra nesting yapacağız. Şu dikdörtgeni seçiyorum. Başlangıç noktalarım 0, 0 olacak. OK dedim. Benim malzemem 108'e 139 santimetre bir ebatlarına sahip. Buraya yazarken milimetre yazıyoruz. Bakın. X yönünde 108, bir 0 ekliyorum. 1080 milimetre. Y yönünde de 139, bir 0 ekliyorum. 1390 milimetre olacak şekilde bir tane parça çizdim. Ben bunu iki renkten yapacağım. Üst tablam beyaz olacak. Yan tablamda ayaklarımda farklı bir renk olacak. O yüzden şimdilik sadece şu iki ayağımızı buraya atayacağım. Aynı işlemi uygulayarak da elinizdeki malzeme, eğer ki bunu atayacaksanız bunu da seçebilirsiniz. Bunu nesting'de bakalım. Nesting'i seçtim. Şunu tıklıyorum. Evet, karşıma çıkan şuradan Add Part. Bakın şunu seçiyorum. Bu benim ayak diyelim.
Ayak, evet, döndürme. Tek bir renk olduğu için her açıda döndürebilirsin diyorum. Ve 3 tane lazım bana. 3 adet diyorum. Tamam dedim. Tekrar sağ tıkladım. Yine bir tane daha ekleyeceğim. Şunu da ekleyeceğim. Bu da aynı şekilde. Buna da ayak 2 diyelim. Bu da her açıda olacak. Tamam diyorum. Sağ tıklıyorum. Şimdi atacağım malzemeyi seçiyorum. Şu malzemeyi seçtim. Ve geliyorum malzemenin üzerine tıklıyorum. Burada sistem malzemenin özelliklerini istiyor. Bakın bu plakadan kaç tane var diyor. 0 koyarsanız limitsizdir. Elinizde 5 tane varsa buraya 5 yazın. Veya 4 varsa 4 yazın. Veya malzemenizin ebatı büyüktür. Hani ona göre buraya girmeniz gerekiyor. Tamamı tıkladım. Sağ tıkladım. Bakın iki tane parçamı yerleştirdi. Ayak ve ayak 2. Şu alt taraftaki de benim yerleştireceğim malzeme. Dediğim gibi taburenin üstünü ben seçmedim. Taburenin üstünü farklı renk yapacağım. Onu da böyle uygulamamızdaki gibi eğer ki onu seçseydiniz onu da atacaktı. Optimasyon diyorum. Ve malzememi atadı. Ne yaptı? Şekillerini değiştirdi. Şekillerini değiştirdi ve bu şekilde yerleştirdi. Ama ben düz bir şekilde yerleştirmek istiyorum. O yüzden bakın tekrar buraya geldim. Hem bunu da görmüş olun. Bakın bundan vazgeçtim. Bunu hemen şöyle silebiliyorsunuz. Sil diyorum. Tekrar gir diyorum. Bakın seçtim. Kapalı geometri ve takım yolları. Çünkü tekrar buna bir işlem yapacağız. Evet, şunu seçtik. Ayak. Bu sefer diyorum ki döndürme diyorum. Tamam dedik. Tekrar seçtim. Bunu seçiyorum. Ayak 2 döndürme diyorum. Tamamı tıkladım. Sağ tıkladım. Yine buraya geldim. Burayı zaten atamıştık. Hani 1080'e 1390. Tekrar optimasyon diyorum. Evet, sığdıramadı. Sığdıramamasının sebebi de şu. Şuradan ayarlara gelin. Optinos. Bakın şurada 25'leri düşürün. 25'leri mesela 15 deyin. Şurayı da 15 deyin. Tamam deyin. Close diyelim. Şunları silelim. Evet, sil dedim. Hepsini diyorum. Tamam diyorum. Şunu da silelim. Tekrar geometrimi çizeceğim. Şuraya kaç demiştik? 1080 ve 1390 demiştik. Evet. Tekrar nesting'e geliyorum. Şu alttakini de silelim onu çünkü tekrar şey yaptık. Şunları da siliyorum.
Tekrar ayarlara bakıyorum. Optimus. Evet, 15-15 girdik. Tamam. Şimdi parçalarımızı seçelim. Seçtim. Döndürme dedim. Ayak dedik. 3 tane tamam. Evet, döndürme ayak tamam. Sağ tıkladık. Bu sefer malzememizi seçiyoruz. Malzemeyi seçtik. Tamam dedik. Sağ tıkladık. Evet, hepsi yerleştirildi. Bakın üst tarafta yerleştireceği parça, alt tarafta da yerleştirilecek parça. Optimasyon diyorum. Evet, şu an yerleştirdi. Bakın yerleştirme işlemini yaptıktan sonra şu kısmı silin. Çünkü bıçağınız bu tarafa da gitme isteğinde bulunacaktır. O yüzden silin. Bakın yerleştirmeyi yaptıktan sonra şu işlemi de yapabilirsiniz. Şimdi hani ben baktım şu sol tarafa çok yanaşmış. Şu sağ tarafta yer kalmış. Hani rahat bir şekilde kesim yapması için bakın şu şekilde hepsini diyorum. Bakın şöyle taşıyabilirsiniz. Yani hani şimdi baktık aşağıda tamam gayet uygun. Mesela şunları birbirinden ayırabilirsiniz. Hani malzemeniz kalmış. Evet, bu şekilde ayırabilirsiniz. Yani yaptığınız işlemden sonra ama şunu unutmayın. Makine diyorsunuz ve şuradaki takım yollarını güncelleye bastığınız anda buradaki artık yerleştirmiş olduğunuz takım yollarını güncellemiş olacaktır. Evet, bunu yaptıktan sonra ne yapıyorduk? Başlangıç diyorduk. NG dosyası ver diyoruz. Buradan çıkacak kısımda tamam diyoruz. Diyor ki köşeyi yerleştirin. Yani şu köşeyi makinenize yerleştirin diyor. Tamam diyorum. Bunu da masa üstüne kaydedelim. Bu da tabure diye. Evet, tabure ayak diyelim. Tabure ayak diye kaydettik ve kaydet diyorum. Evet, tamama bastığımız zaman artık bu parçalarımız yerleştirilmiş. Evet, sağ tıklayıp simülatör alabiliriz. Malzeme tanımlanmadı diyor. Önce malzemeyi tanımlamamız gerekiyor. Şuradaki 3D'den önce şurayı izometriye getirelim. Şu 3D'den malzeme ata diyoruz. Nereye atasın? Şuraya atasın. Malzemenin Z üstü 0 olacak. Alt tarafı kaç olacaktı? Eksi 18 olacak. Tamamı tıkladım. Evet, malzememizi atadı. Biz çünkü bıçağı üstten sıfırlıyoruz demiştik. Şimdi simülatöre geçebiliriz. Sağ tıkladık. Ve şuradan simülatörü seçiyorum. Başlat diyorum. Şimdi burayı başlattı. Gördüğünüz gibi kesiyor ve kesti. Evet, işlemini bu şekilde bitirecek. Parçalarını bu şekilde çıkartacak. Bunun uygulamasını da bölüm 3'te veya bunun arkasına ekleriz. Evet, bu videomuz bu kadar. Teşekkür ediyorum.